Sen hala burada mısın?
Ne yapayım? Vazgeçemiyor benden.
Hata ettim. Yanlış yaptım. Sabah söylediğim sözler hiç yakışmadı. Çok pişmanım. Üzüldüm. Ya fazla ileri gittim, farkındayım. Efendim?
Ama diyeceksin değil mi?
Evet ama diyeceğim. Ama yani bu durum benden saklamanı hazmedemedim. Bir an yani o yüzden öyle oldu. Anlayış göstereceğini düşünüyorum. Hadi kalk. Hadi kalk. Melek bize gelmiyorsa biz Melek'e gideriz. İkna ederiz onu. Ha? Ne dersin? Hadi gel gidip alalım Melek'i. Hadi kalk çıkalım gidelim buradan Melek'e gidelim. Hadi.
Meleği bulabilirsen gidelim.
Ne oldu ki?
Kızımı kaçırdılar.
Nasıl? Ne zaman oldu bu?
Bugün
Kim yapar bunu? Ne istiyorlar bizden?
beni istiyorlar.
Meleğe karşılık öyle mi?
Hı hı. Onu kurtarmanın tek yolu benim onlara tek gitmemmiş.
Olur mu canım öyle şey? Bir sürü adamın var. Tek gidilir, tek gidemezsin. O başka yolu.
Başka yolu yok.
Bırak şimdi senin her zaman başka bir planın vardır.
Bu sefer yok iş. Bu sefer yok. Çünkü oyun oynanmayacak kadar kıymetli bir şey. Ellerinde tuttukları şey.
Ama
Aynı şey Mustafa'ma da olsa ben yine aynını yapardım.
Allah korusun.
Hadi. Seni evine bıraksın.
Burada kalacağım.
Git. Oğlumuzla ilgilen.
Kim kaçırmış Meleği? Derdi neymiş?
Henüz bilmiyoruz.
Bu işin içinde yoksun değil mi?
Nasıl yani?
Umarım yoksundur.
Bu nereden çıktı şimdi Yeşim Hanım?
Senin ne anasının gözü olduğunu gördük. Dinle şimdi beni. O meşhur aklını çalıştır. Çalıştır ki Celal gittiği yerden sağ salim dönsün.
Her zaman elimden geleni yaptığımı biliyorsunuz.
Ben anlamam. Eğer Melek yaşar, Celal'e bir şey olursa o kızı gözünün önünde kıtır kıtır keserim. Anladın? Çalıştır, çalıştır.